Aksiyon severler, videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bugün anime kılıç simülatörü oynuyoruz ve dünyanın en güçlü anime kılıçlarına sahip olacağım. Video geçmeden önce videoyu beğenip özellikle abone çok mutlu olurum. yirmi bin aboneye geçtik. Teşekkür ediyorum. Artık sıra bak, otuz değil elli bin. Her izleyen bir tane abone.
elli bin yapın.
Aynen.
elli bin yapın.
E, aynen öyle. Her izleyen bir abone olsa şöyle elli bin oluruz bence. Baksana şu tatlılığıma benim.
Olur bu arada ya. Olur olur.
Şu Axolot'un tatlılığına bakar mısın? O yüzden ne diyorsun ya?
Tipine tükür.
Ne kayıp.
Sen ağlamaya devam et. Ben iki bin beş yüz güç yaptım.
Ha, iki x gö- Oha! Oha adam biz burada şey yaparken nelerle uğraşıyor. Hemen equip diyelim bir buçuk x'e. Buradan bir tane free spin atalım. Bakalım ne gelecek free spin'de. Yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınıza kalp bırakacağım. Onu da söyleyeyim. Ne geldi? Y- Strong Pet! Luffy geldi.
Ne?
Oğlum çark çevirdim, Strong Pet geldi. Bir saniye. beş x'miş ya. Ben heyecanlandım. Boşuna mı heyecanlandım? Limit diyor ama.
Bence beş x başlangıç için iyi ya.
Ama zaten bir tane daha petim var beş x ki, yani demek ki kötü demek bu. Ben mi yanlış? Free pass ne? Aa, yirmi dakika oynayınca bize oto yumurta verecek. Bak böyle oyunları seviyorum. Bize beleş bir şeyler veriyor. Smart, şunları bir saldırmayalım. Şu an upgrade diyor iki x. Aa, iki x'e kastık şu an bir anda. elli şeyim var.
Aa!
Yumurta mesela bak buradaki yumurta ne kadar mesela? Kaç veriyor bize? X'i. Bir tane açtık bakayım. Boruto verdi. Bu da beş x. Başlangıç için beş x iyi diyorsun. Ay o bu bir x'miş. İyiymiş o. Özür diliyorum.
beş x iyi ya bence. beş x iyi, kötü değil o kadar.
Özür diliyorum. Önce diyor ki burayla savaş diyor. Bakalım ki Weak Ninja, kötü ninja ile savaşacağız. Bakalım kötü ninja'yı. Nasıl bak bak nasıl yumrukluyorum kötü ninja'yı. Zınk!
Animasyonları falan çok iyi ya.
Değil mi? Nasıl düştü bir anda? Ve Sword kazandık. iki x Sword kazandık bir anda.
Woo!
Ninja'nın kılıcı bize geldi. Bakalım şimdi Saruken'in kılıcını almaya çalışacağız. Bakalım Saruken'in kılıcı katana. Katana alalım ya. Oğlum çok zor. Oğlum gücüm yetiyordu ama çok zor. Dur dur bir saniye. Şu an var ya acayip fazla basıyorum bir de. Hadi. Hadi. Oğlum yenemiyorum.
Hadi yapabilirsin. Hadi.
Bir şey diyeyim mi? Bir saniye iki elimle basacağım. Yok oğlum yenemiyorum. Dur biraz kasmam lazım. Bu ne? Çok zor.
Harbi mi diyorsun?
Vallahi çok zor. Böyle bir şey yok. Şuradan equip zaten iki x'e equiplamışız. Upgrade diyelim buradan. Weapon'da da iki x ability'miz var mı? Ability'miz hakimiş. Ne işe yarıyor bilmiyorum.
Ağla.
Ha, şu an kullanıyor. Dur çıkarma, kullan ha. Tamam şu an kullanıyorsun. E, ağlama.
Güzel.
Oğlum sana var ya böyle var ya seni var ya sana böyle vururum ha.
Sen, sen bana bir yetiş de ben o zaman görüşürüm seninle.
iki üç yüz. Oho adam biz burada konuşurken videoyu başlarken adam kastı nerelere. Saruki artık hadi öyle oğlum. Saruki'yi öldürdük ve beş kupa verdi bize. Teşekkür ederim oyun beş kupa için. Bak Saruke'nin kılıcını alma şeyi bile var.
Aa, kılıç aldım. Evet.
Animasyonu. Şuradan beş x şey aldık, iki buçuk oldu ve weapon'da da yeni weapon'ımız Saruken'e beş x veriyor. Oğlum çok iyi. Bir anda bir anda şu auto train yapsam.
Aynen bak. iki.
Oğlum auto train varmış ki sen tabii oradan kasıyorsun. Ben yarım saattir basıyordum.
<chuckles> <laughs> Evet.
Ben yarım saattir basıyorum. Adam auto train'den yapıyor. Eventimiz varmış burada. Bu da on beş Pro'ya da yirmi dokuz tane hatch diyor.
Enayisen ben ne yapayım?
Aslında yirmi dokuz tane hatch yapabiliriz. Üçlü izin veriyor mu oyun, paralı mı? Ya şu üçlüyü var ya.
Tabii ki de paralı.
Üçlüyü bir kere de beleş yapın ya.
Yok olmaz, ayıp olur.
Üçlüyü bir kere de beleş yapın, olmaz mı? Bak süper O P weapon mı? Şuna baksana. Benim kılıçla aynı değil mi?
Bakayım.
Aynen öyle. Bak, aynısı bak aynı.
Benziyor da rengi eksik sanki biraz.
Benziyor da o rengi ve parlaklığı eksik biraz. Zuza'yı yenebilir miyim acaba?
Bu arada bir şey diyeceğim. Rebirth varmış.
Rebirth mi varmış?
Evet. otuz beş kupayı Rebirth atıyorsun.
Aa hemen hem aa, ama sıfır ama hemen rebirth atalım. Hemen rebirth atalım. Bir tane daha rebirth atalım. Tamam. İki rebirth attık bir anda.
Harbiden Rebirth atıyormuşuz.
Ne veriyor rebirth? Bize yüzde yirmi şu an daha hızlı ilerliyorum rebirth'te.
yüzde yirmi iyi iyi güzel.
yüzde yirmi gayet iyi, gayet iyi. Şurada mesela beleş iksirim miksir var mı ya? Hiç iksirim de yok.
Aa burada çark varmış.
Quest ne?
Ne geldi?
Aynen çarkı çevirdim ben oradan, iyi bir şey gelmişti bana.
Strong Pet geldi. Luffy.
Aa, herkes aynı şeyi veriyormuş ya. Ben de var ya boşuna heyecanlandım ha.
Sen kimsin ki sana özel bir şey verecek?
Ya oho, olmaz böyle bir şey ya.
Sen kimsin?
Boşuna heyecanlandık hocam. Bize de onu ver, bana da onu verdi.
Ben Zuz ben Zuza'yı dövmeye başladım gene.
Ben de auto fight yapacağım, Zuza diyeceğim, yoksa yenemiyorum zaten. Boşuna tıklamışım. Bak şimdi nasıl tıklıyor bak. Harbiden boşa tıklamışız. Zuza'yı yendik. Adamın ismi The Matin yazıyor ama Zuza ilginç. Orada bir bak, ha başka biriymiş o çünkü o yüzden Yunus Blocks da yazıyor. Ve kazandık.
Ağla.
Adamın kılıca bak. Oğlum bu ne kocaman. Zuza Blade. Oha kendini...
Ya kafana vuracağım. Kafana vuracağım.
Dur stop auto. Ama yanlışlıkla tıkladım Zuza. Yok yenemiyoruz. Boş ver, buna bir şey yapma. yirmi sekiz kupam var şu an. Auto train diyeyim bak. Of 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 of. Kaç kalsın? Adam on beş k. Niye? Sen Rebirth attın mı?
Kaç kayım bakayım? on beş. Atacağım.
Oo daha atmadın mı Rebirth?
Atamadım, dur atıyorum. Attım. Bir daha attım.
Oo daha Rebirth. Bir, bir daha mı attın? Kaç Rebirth'ın var toplam?
İki rebirth'üm var.
Benim de iki Rebirth. Tamam güzel. Güzel, bu adamın iki Rebirth'ı varsa benim de iki Rebirth'ım var. Güzel. Şu an gayet tatlı oldu. Bir sürü event var aslında. Biraz oynasak bize eventlardan bir şey verecek de. Aa şu an yumurta verecek bana dört saniye sonra. Bakayım o yumurtadan ne gelecek?
Ben bir rebirth daha mı atsam ya?
Claim dedim. Ne geldi? Ne geldi? Ne geldi? Ve mister Nice.
Kesin berbat bir şey geldi.
Niye öyle dedin ki berbat berbat? mister Nice gayet tatlı biri. on beş x.
Ya yürü git ya.
Ya ya sana da verecek oğlum onu. Vermedi mi?
He, tamam o zaman.
Vermedi mi? Şey sürede yazıyor sağda.
Daha bana bir tane az önce bir kupa verdi bana.
Eyvah eyvah. Şimdi şöyle biraz kasayım. kırk dört K'da Super Warrior var. Oğlum boss'a bak. Bu nasıl bir boss? Boss beni yer.
Bakayım.
Boss'a baksana. Bu boss be...
mister Nice'i verdi bana da.
Değil mi? Ya herkes aynı şeyi veriyor. Bu ne ya? Boşuna kendimi özel hissettiriyor bana bu. Ama sonra patlıyor.
Ağla.
Boss çok felaket duruyor ya. Çok hoşuma gitti. Çok yakışıklı duruyor.
Ben bunu yenebilir miyim?
Sen onu yenebilir misin bilmiyorum ama ben şimdi auto fight'la Master'ı yenebilirim. Super Warrior'ı yeneceğim.
O kılıç benim Super ama ama Super Warrior'ın, oha oğlum kılıcı çok iyi Super Warrior'ın, gitar gitar gibi.
O kadar değil ya. Gücün kaç senin?
Ve yüz yirmi beş kupa. Eyvah eyvah, çok iyi. Şimdi bir süre bir süre ben olurum.
Oğlum sen nasıl elli bin oldun?
Bir süre bir süre bu buradan kupa kasayım. iki yüzdü galiba diğer şey. Oradan biraz yumurta açalım. Yumurtamız çok kötü. beş x çünkü en, en kötüsü. Bir on beş x'imiz var ama üç tane açayım bakayım ne gelecek. Sonra yine şey, e, aa rebirth atmamız lazım ama.
Bir şey diyeyim mi? Buradan deli gibi kupa kasıp sonra rebirth atabilirsin.
Evet işte. Ne oldu ha? Ne oldu Super Warrior ismini de boşuna Super.
Ya da Yusuf Emir, Nine Tailed Boss Beast'i bence sen öldürebilirsin. Gücün hızlı artar senin.
Nine Tailed Beast ne? Ha, yüz on k. İşte oradan aslında kasmak lazım. Şuradan yüze açayım bakayım yumurta.
Evet, ona kasıp böyle rebirth at bence.
Yumurta açıyoruz. Ne geliyor?
<clears throat>
mister Nice. Aa, buranın en kötüsü mister Nice'miş. on beş x. Lütfen yüz otuz beş bir şeyler gelsin.
on beş x en kötüyse
Lütfen güzel şeyler ver. Yine mister Nice. Ama yani biraz şey çıkıyor yani. Suyu çıkıyor mister Nice'in ya. Hadi hocam. Hadi güzel bir şey ya. mister Nice verme artık hep. Güzel. Oy, Ultimate Sound Oni. Anka mı? Ama yüzde otuz beşmiş galiba bu ya. Bakayım. Evet.
bakayım.
Boş, boşuna heyecanlandım.
Ha, bende gözükmüyor.
Yüzde, yüzde otuz beş boşuna heyecanlandık. Bakayım. Aa güzel. İki tane bundan vermesi güzel oldu.
Ben Nine Tailed Boss Beast'i öldüreceğim önce ya.
Ee, yirmi iki çok iyi. Bunları ben şey yapabiliyor muyum? Gold yapabiliyor muyum? Yapabiliyorumdur kesin de bilmiyorum şu an nerede yapıldığını. Free Pass için on dakikada oynamam lazım. Event için de biraz yumurta açmam lazım. Daily geç. Able, e, craft var. Craft ne? Onu bilmiyorum craft'ın ne olduğunu. Şu an seksen üç coins.
O craft büyük ihtimalle şey ya. Yeni bölgede falan gelecek o.
Olabilir. Bunlar unlock için ne diyor? Oo, hemen hemen. Diyor ki hemen şey çek. Kart çek diyor hemen. Hemen. Ki o bir saniye yazı bile gelmedi şu an. Sadece ekranım karardı. Evet, iki yüz elli altı K gücüm olmuş. Şuradan bir auto train'i kapatayım. Buradan iki x e, trophy, yüz trophy aldım yani bir önemi yok. Sen var ya çakal çakal hemen buraya saldırmaya başlamışsın Nine Tailed Beast'te.
<laughs> Çaktırma çaktırma.
Hemen. Aa, bunun river bak bunun ödülü yüzde bir nokta yirmi beş şansla Holy Holy Halo veriyormuş.
Bir şey değil mi? Bence biraz e, zaten on bin kupaya kasmamız lazım ha.
İşte onu bilmiyorum. on bin kupaya kasmamız lazım da kaç kupa veriyor? altı yüz veriyor. Fena değil, fena değil hocam.
altı yüz. on bin kupaya kasarken bence onu alabiliriz.
Alabiliriz evet. bin üç yüz aslında biraz rebirth mi atsam daha hızlı birleşirim. Çünkü on bin oraya vereceksem eğer, bak on bin vermiyorsam bir anda on bin benden gitmiyor. Sadece on bin istiyorsa okey ama on bin istiyorsa biraz sıkıntı hocam.
Ben, ben bakayım dur. on bin kupa e, olması gerekiyor.
Yani olmam gerekiyor. Tamam, buradan kasarız ya o zaman.
<clears throat> Ben Rebirth'e bir şey diyeyim mi? Daha basmayacağım. Rebirth'e gerek yok. Yeni bölgede basacağım ben Rebirth'e.
Tamam. Ha bir de free quest bir tane daha var. Aa, şu yüzde bir nokta yirmi beşten Holy Halo gelir mi ya? Holy Halo.
Ya çok şanslıysan gelir yani. bir virgül yirmi beş diyor.
Ben de sence çok şanslı gibi bir tipim var mı benim? Yok.
Yok işte o yüzden gelmeyecek.
Ya sen ne olur be. Kaç kupamız o?
Senin kaç kupan var?
Bakacağım şimdi kaç kupam olduğunu ama benden daha önce kastığın için daha çok olur tahminimce.
Ağlama oyna.
Şu an bende üç bin sekiz yüz var.
dört bin yedi yüz. <laughs>
Oho bu ne ya? iki x yok mu ya? iki x kupa mupa kasak biraz.
iki x kupa biraz. Aa!
Ne oldu?
Halo geldi.
Ya hadi oradan ya.
Halo geldi.
Böyle şey olmaz ya. Adam Halo geldi ya.
Vallahi diyorum Holy Halo geldi.
Ya tüm keyfim şu an var ya, videoyu kapatıp gideceğim.
Aa!
Vallahi tüm keyfim kaçtı. Tüm her şey bitti ya.
Bir şey diyeyim mi?
Aşırı mutsuzum şu an.
Ne işe yaradığını söyleyeyim mi sana? Ne işe yaradığını söyleyeyim mi?
Ne işe yarıyor?
Ee, artık yüzde on iki daha fazla güç kazanıyorum.
Ya hadi oradan harbiden kapatıp gideceğim ya. Nasıl geliyor?
Aa!
Bu adama nasıl geliyor ya?
İşte bu.
Ya bana da gelsin.
iki yüz, iki yüz bin gücüm oldu.
Lütfen bana da iki yüz bin, benim iki yüz altmış beş de. Bana da gel hadi. Holy Halo bana da gel ya.
Bu arada eninde sonunda gelir o.
Ya gelmez oğlum, yüzde bir şans var diyor. on bin olana kadar gelmesi lazım. Gelince nasıl bir efekt çıktı sende?
Gelince direkt ekranda çıktı zaten. Kocaman kılıç çıkar gibi.
İnşallah öyle olur. Hadi oğlum. Hadi oğlum gel. Bak o kılıça tüy vurdun ama işte gelmedi ama işte. İşte gelmiyor hocam. Gel gelmeyince gelmiyor.
Ağla. Bir tane daha Halo geldi.
Ya hadi oradan ya.
<laughs>
Oğlum bu ne böyle, sürekli gelecek mi sana Halo? Yeter.
Vallahi bir tane daha Halo geldi.
Ya bunun da bir şey, şeyi var ama ha. Allah Allah, bu adam veremiyor mu bana onu?
Aa, çok iyi.
<laughs> Ne yapacak sana öyle Halo?
Bilmiyorum da çok iyi ya.
Ya kesin var ya, sen şans iksiri mans iksiri aldın tabi. Para yatırınca hemen. Bize gelmez.
Vallahi bir kuruş Robux harcamadım.
Bize gelmez. Bize gelmiyor hocam işte.
Bir şey diyeyim mi? Ben daha yumurta da açmadım.
Yaşasak güzel olur da işte. Biz yaşayamadık.
Yaşayamazsın. Yapacak bir şey yok onu.
Ya bir tane Holy Halo ver.
Kaç?
Hadi ya. Hadi bir tane ver ya.
sekiz bin beş yüz.
sekiz bin dokuz yüz, sen nasıl gerimde kaldın benim?
Ben bir ara Halo'yu falan inceledim ya.
Ya oho. Ver o Halo'yu ver hadi ya. Son iki. Bak bunda da vermezse gidiyorum zaten. Gidiyor muyum bilmiyorum. altı yüz otuz diyor. İki tane öldürmem lazım. Yok. Bunu vermezse gidiyorum bak. Son. Bak son.
Bir tane daha verdi.
Ya hadi oradan be. Yeter artık, o kadar değil.
Şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım, şaka yaptım.
O kadar değil yani. Ver artık Halo'yu ver artık.
<laughs> Şaka yaptım.
Halo'yu ver. Halo'yu, Halo'yu ver ya. Halo'yu ver ya. Vermedi. on bin gidiyorum ben.
Bu benim sonuncum, ben de geliyorum şimdi.
Gelme. Gelme, istemiyorum seni.
Yo, geleceğim.
Sen gelme, istemiyorum seni.
Bir Halo daha versin de kudurtayım seni ben.
Oğlum tüm şeyim gitti bu arada. Yani beni biraz kandırdın gibi oldu.
Oh tamam dönelim.
Hepsi gitti.
Hemen on... E gidecek tabii.
Gitmeyecek diye düşünmüştüm. Fight atamıyorum ki zaten burada.
Oldu paşa.
Benim auto train yapmam lazım.
Tamam ototren yap o zaman. Ne kadar güç? bir milyon mu? Bence bir şey değil mi?
İşte bir milyon.
Rebirth atalım eski bölgede.
Eski bölgede rebirth atsam ne değişecek ki?
E, şey geliyor ya, daha güçlü güçler veriyor ya artık yüzde kırk, yüzde otuz.
Upgrade yedi x. Yok ya, burada iyi kasarım herhalde. Bak kasıp bu bir milyonla yapsak aslında daha basit olur. Bu ne? Klim. Aa yumurta verdi.
Ama bence bir şey değil mi? Eski böl...
Yumurta verdi haydi. Agony.
Oo.
Pet yirmi altı x hocam ya, ne anlamı var ki zaten ben de yirmi iki. Aha pet Demon verdi.
Bana da o petten verdi.
dört yüz x.
Nereden verdi onu ya?
Asla söylemeyeceğim bunu. Bunu ben asla söylemeyeceğim.
Ha gördüm tamam.
Ya hayır ya, hayır ya.
<laughs>
Oho, oynamayacağım. Kapatacağım şimdi ya.
Rahat bir milyon yaparız bak. Sırf sırf bu yüzden rahat bir milyon yapacağımı düşünüyorum.
Aa!
Onu söyleyeyim.
Hüseyin Emir bak bakayım benim kafama.
Ha. Ne var senin kafada?
Aa, gözükmüyor.
Gözükmüyor. Ne var?
Halo gözükmüyor.
Gözükmüyor işte. Gözükmesin de. Gözükmesin de. Hiçbir şey gözükmesin sende.
Şov yapacaktım ya. Şov yapacaktım.
Şov, şovu, şov, şovunu kendine sakla. bir milyon olacağım.
Şov yapacaktım.
Ben direkt bu adama saldıracağım. Sonra e, rebirth atacağım. Ne kadar kupa verdiğine bağlı var tabii ki de.
Ben, ben birkaç defa dalıp rebirth atabilirim ya.
Çok da fifi.
dokuz x upgrade ver.
Tamam. Auto fight the mister Devil. mister Devil. Sen şeytan mıyım?
Dalalım bakalım.
mister Şeytan, haydi bakalım. Yeniyor muyum? Onun kılıcı gelecek bana bir de. Oo güzel. Onu bir de kılıcını alacağız. Ha, bin kupa verdi. Çok az.
bin kupa az ama böyle üç dört defa yenip arda arda yedi sekiz rebirth atabiliriz.
Ama şöyle düşün. Diğeri altı yüz elli veriyordu. Ben buna boşuna uğraşmışım ki o zaman.
Bana ne?
Kimi kandırıyorsun?
Bana ne?
Eyvah eyvah.
Tamam, ben iki defa dövdüm, rebirth atıyorum full.
Ben üç tane yapacağım. üç tane olursa belki bir işe yarar. Üçüncü de, üçüncü de öldü, şey yapacağım.
Rebirth atalım.
Şimdi bu son fight. Bundan sonra ben de rebirth atacağım.
Bu arada evet, bir defa daha fight atsaydım daha mantıklıydı benim için. Ucunda kaldı.
Ha işte bu. Her şey hesaplı bizde. Bizde her şey hesaplı.
Vallahi ucunda kaldı ya.
Tamam şimdi şöyle yapalım. Bir rebirth atalım. bir, iki, üç, dört, beş rebirth attık. Ve çok da güzel oldu. Çok da güzel oldu. Nasıl kasıyoruz?
Ben de öyle bekliyorum işte.
Nasıl kasıyoruz? Bak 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 bak. Oha sen yedi yüz. Oğlum ne oluyor sen? Nasıl yedi yüz kaldın bir anda ya?
<chuckles> Ne bileyim ben, benim pet daha mı iyi acaba?
Kaç? dört, dört, dört buçuk x'e açılıyor. Yeni yumur, yumurta.
Ben yeni yumurtayı açmayacağım hemen ya.
Aa Gold Machine. Bak şunları. Oha. Oğlum merge yapmak için kırk beş k kupa istiyor.
Bakayım ne var mı?
Ne alaka?
Aynı, aynısından kaç tane var?
üç tane var, kırk beş k istiyor.
Oo, biraz biraz pahalı gibi.
O ne öyle? Biraz hocam dolandırıcılık sezdim o işte ama.
Bakayım sende kaç gücü var?
Ben de şu an bir nokta otuz beş. Ben diğer tarafa gideceğim. Diğer tarafta bir çakallık yapacağım. Sen bunu asla öğrenemeyeceksin, bu çakallığı.
Yap yap, ben burada takılmaya devam edeceğim. Birazdan gü- görürsün gücümü.
Sen görürsün birazdan. Sen de beni görürsün birazdan.
Bekle bekle, ben şu an iyiyim.
Şimdi şurada şuradan üç tane fight yaparsam ya da iki tane oluyor, yetiyor olması lazım.
Ben şu an iyi gidiyorum.
Bakayım. bin iki yüz. Aynen. Bunu da yaparsam bir şey yapacağım ve benim bu taktik aşırı mantıklı olacak. Göreceksin şimdi. Yendik. Stop fight dedik ki Holy Hello hala gelmedi bize. Yani yazık.
<laughs>
Yani hala gelmedi. Yani aslında planım içinde bu da dahil olsaydı harika olacaktı. Evet, yumurta açıyoruz sekiz yüz kupaya. Dark Raven geldi. Kaç x bilmiyorum. Bakacağız ona. Hadi yüzde beşlik meşlik bir şey geldi. Sana da iki tane açabiliyoruz. Paramız ona yetiyor. Ninja Capybara mı? Come on, kötü oldu ya.
O ne be?
Petlere bakayım. yirmi A. Hiç de worth değilmiş ya. Boşuna geldi.
Allah.
Boşuna, harbiden boşuna, hiç de worth değilmiş. Senin yani boşuna gelmiş olabiliriz. Bakayım şuradan, şu an medium'dayız. üç buçuk milyona artacakmış. Hocam nereye? Aha iki yetmiş beşe bu açılıyor. Sen de oha adam buraya gelmiş.
Allah.
Eyvah eyvah, adam oraya gelmiş. O kadar ilerlemiş ki adam oraya gelmiş, buradan yumurta açıyor. Kaç veriyor o dördüncüsü?
dört bin kupa verdi.
dört bin kupa. dört binden ha, üç tane öldürürsen açılıyor. Yani olabilir belki. Belki.
Ya bence bir şey değil mi? Rebirth atmama gerek olmayacak. Ben şimdi bir de Freezer'a da alacağım.
Dalma.
Hayır.
Ka- kaç K veriyor sana bir vuruşunda? Benimkine on iki nokta yedi.
on sekiz virgül dokuz.
Ya işte Holy Hello oldu diye olduğu için bu adamda Ya ben de yok ki, ne yapayım ya? Allah Allah. You have just obtained free auto. Oo, free auto aldık üçlü.
Hop. Sen şey şu Yusuf Emir, sen şey alıyor musun?
Free o free ne? Ne?
Tıklamaları.
Ne tıklaması?
Nasıl? Almıyor musun sen onları?
Ne tıklaması ya?
Hani ekranın sol altında bir mouse çıkıyor.
Alıyorum.
Ha tamam, bir an almıyorsun diye düşündüm de.
Alıyor mu? Yok yok, onları alıyorum alıyorum. Oy, yüz x'lik pet verdi bana şimdi de. Güzel, yirmi K'ya çıktık. altı nokta altı oldum.
Ben,
Ben biraz auto fight atacağım Freezer'da. Sen de orada anca neyse. Boss kes.
ben Baku'yu keseyim.
Şimdi boss'u boss'u kesecek şimdi adam. Böyle bir şey olamaz. Boşuna boşuna çalışıyoruz kardeşim, boşuna. Kaç K verecek bu? Bari on iki K on iki K versin de direkt ilk bak alamıyor da benimki. beş bin verdi. Yazıklar olsun. Ben direkt şeye gidiyorum.
Bunun ödülü biraz daha yüksek yani yüzde iki şans.
Ne fark ediyor ki? Vermiyor yine. Oo, Sword'uma bak. Oy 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 oy. Güzel. Sword'umuz şık. Sword'umuzu beğendim. Başarılı buldum.
Şıkmış senin kılıç.
Değil mi? Seninki?
Evet şık, şıkmış.
Senin kılıç gözükmüyor bende.
<laughs> Harbi mi diyorsun?
Ha, niye öyle?
Hiçbir fikrim yok.
Neyse gözükmesin. Boşver. Berbattır.
Ayıp ediyorsun.
Berbattır seninki. Hiç sevmem. Hiç sevmem.
Ben şimdi hemen süper Saiyan'ı da alayım da.
Ya süper Saiyan'ı aldığın anda alt F dört. <laughs> Direkt alt F dördü basarım yani. Yeter. Onu da alma be adam.
Ağlama oyunu.
Onu da alma be adam. Yeter. on iki milyon. Aslında on bir milyon şu an Baku'yu yenebilirim ya. Biraz hızlı öldürmek istedim ama ben de on beş milyon yapayım. Geri kalmayayım senden. Geri kalırsam sıkıntı olur. on beş milyon yapayım. on dörtte kalsın ya ama çok da şeydeydi. Evet, Süper Baku haydi oğlum.
Çok problem değil.
Süper Baku. Süper Saiyan bir. O ne mesela? Haydi oğlum. Alırız be. Alırız be. Oy, kılıcın benim artık bir on bin kupa verdi. Ve başarım aldık Süper Baku'yu yen diye.
Güzel. Ben kırk beş bin kupadayım şu an.
Energy Sword. Güzel. kırk beş bin kupa mı? Oha, dört defa öldürmüş olman lazım en az bunu.
<laughs>
Hadi yüzde iki ver şu süper.
Ya ben şu...
Bir kere de bana ver be adam ya. Bir kere de bana ver de ben de iyi bir şey yapayım ya.
Bakayım bana gelirse bu arada koparım ha.
Ben de koparım yani çünkü bana inatla vermiyor oyun ve ben çok üzülüyorum yani şu an bu duruma.
Harbi aşırı gülerim ya.
Süper Saiyan ne mesela onu da bilmiyorsun.
Şey ya, şu arkasındaki sarı sarı böyle efektler var ya, parlayan o.
Aa, efekt mi verecek oğlum, çok iyi.
Hı, işte gücünü arttırıyor onlar da senin.
Yumurta ne kadar? O oradaki en iyi yumurta ne kadar?
Bakmadım biliyor musun?
Ya oho, sen hiçbir şeye bakmıyorsun.
Hadi hadi süper Saiyan alayım da ben sana bir saplayayım.
Bana vermedi. Ben gidip yum yumurta açacağım. Yumurta.
Yeni bölge kaç kupa istiyor ya?
Yumurta açıyorum. otuz kaymış yumurta. Açak bir tane bakayım ne geldi. Güzel bir şey var bak, otuz en pahalıyı açıyorum be kardeşim ya. Rare Green Gob. Yüzde kaç? Yüzde oğlum yüzde elli üçmüş, şaka mı?
Kaç gücü var?
Bu nasıl bir yüzde?
elli üç x mi?
Yüzde elli üç ama Rare oğlum, bu nasıl bir mantık? beş nokta otuz iki yazma, yazmaları gerekiyordu, yanlış yazmışlar.
Kaç x veriyor peki?
yüz kırk altı.
Oo.
Ay bu üçlü açılmıyormuş. Dur dur dur, benim bir planım var. Benim bir planım var. Benim, ama dur. Benim bir planım var. Bir taktik yapacağım şimdi, göreceksin.
Planların hep ters tepiyor ama senin hani.
Yok, bu bu planım asla ters tepemez. Abi üçlüyü vermedin mi sen bana?
Vermemiş.
Oğlum vermemiş.
Dolandırıldık mı? Otoyu vermiş.
O da güzel.
Otoyu vermiş. Benim bir planım var. O da bende kalacak şimdi.
Göreceğiz göreceğiz. Planım var planım vardı. Hiçbir şey yaptığı da yok yani. Ben anlamadım ki.
Planım var da zor o ya. Ya da zor değil. Bekle, geliyorum.
Ya Yusuf kaç kupan var?
Bu önemli değil hocam. Kupa boş bir teneke.
Onu sen bir dahaki haritaya geçince anlatırsın.
Evet, sonunda başardık. Uzun sürdü ama tabii ben bunu yapana kadar adam kırk beş milyon oldu. Böyle bir, böyle bir şey olamaz ya. İnanamıyorum. Şu kaç kupa aldık buradan? yirmi dört bin kupa aldım. Bir yumurta açayım mı? kırk K, kırk K'yız. Bir biraz yumurta açayım. Şu an şunu öğreneceğiz.
Aç aç.
Şuradaki gerçekten yüzde elli üç mü yoksa yanlış mı yazmış onu öğreneceğiz şu an. Bak gerçekten şu an bunu öğreneceğiz. yüzde elli orada yüzde elli ise bug'a girmiş bu oyun. Bir şey mi bug'a girmiş?
Harbi mi diyorsun?
Yani buradaki oranların toplamı yüzde yüzden fazla. Yani onu yanlış hesaplamışlar büyük ihtimal koyarken. yüzde elli üç yazmışlar yüzde beş yerine. Bunu da biz fark ettik. Oyun yapımcısı biraz dikkat edelim. Açıyoruz. Önemli bir pet açıyoruz. Bak çok önemli bir pet açıyoruz. Ben bunu yirmi bir tane şey açtım. Ne geldi? Flaming Dog Common. <gasps> Ağlayacağım. Kaç x? Allah için kaç x?
Ka
yüzde altmış beş mi bu? yüzde on mu? Ne bu? Şaka mı?
Kaç x geldi?
on beş x mi? Oğlum dalga mı geçiyorsun?
<laughs>
Ben bunu boşuna mı kastım? Dalga mı geçiyorsun?
Ezik.
Puh.
Ezik.